Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Sorularınıza cevaplar vermeye devam ediyorum. Sorularımızdan ilki şu. E, hemşirelikte hani İngilizce hazırlık vesaire ihtiyaç var mı? Hani bir önceki videomda e, bir üniversitede hazırlık okuyup da sonra başka bir üniversitede hemşireliğe devam etmek. Çünkü herkes Koç veya Florence Nightingale gibi İngilizce hazırlıklı hemşireliklere gitmiyor ve fazla İngilizce hazırlıklı hemşirelik yok. Gerçi isteğe bağlı olanlar var. Onları iyi araştırmanızda fayda var. Özel koşullara falan bakabilirsiniz. Neyse. Ama büyük çoğunluğunda İngilizce olmadığı için İngilizce lazım mı şeklinde. Arkadaşlar, hemşirelik bölümlerinde akademisyen ihtiyacı çok fazla. Akademisyen olmak isteyenler de İngilizce şart olduğu için İngilizce öğrenmelerinde fayda var. Akademisyenlik düşünüyorlarsa. Bu bir. İkincisi, e, yurt dışında Amerika'sından Kanada'sına, Avrupa'daki ülkelere kadar çok ciddi hemşire açığı var ve hemen iş bulup gidebiliyorsunuz ama diliniz varsa. Yani yurt dışında hemşire olarak çalışmak için de dil şart. Özellikle sağlık sektöründe zaten dil olmazsa olmaz arkadaşlar. Yurt dışında çalışacaksanız. Artı iyi de yurt dışı deyince e, bu sefer de Fransa için Fransızca, Almanya için Almanca. Ha, o zaman e, Almancayı nasıl, nasıl ekleyelim, nerede okuyalım? E tamam, Türk Alman'da hazırlık okuyup hemşireyle geçersiniz diyormuşum. Neyse. E, başka ne var arkadaşlar hemşirelikle ilgili bölümlerde, hani dil gerekliliğiyle ilgili? E, ülkemizde sağlık turizmi var. Yurt dışındaki sosyal güvenlik firmaları ya da sigortalar diyeyim ben onlara işte. Sağlık sigortaları diyeyim. Ee, Türkiye'ye o sigortalıları getirip hem turizm amaçlı otellerde konaklatıp hem de tedavilerini burada yaptırıp götürüyorlar, geri götürüyorlar. Onlara daha ucuza geliyor. İşte bu e, şirketlerle, kurumlarla anlaşmalı Türkiye'de sağlık kuruluşları var. Sağlık turizmi yapıyorlar yani. Hem oteller hem bu sağlık kuruluşları, hastaneler veya işte diş hekimlikleri, diş hastaneleri gibi yerler. Dolayısıyla arkadaşlar burada da dil bilen nitelikli kalifiye elemana ihtiyaç var. Yani yardımcı sağlık personelinde dil yeterliliğini yerine getirmesine, tamamlamasında fayda var. Evet. Arkadaşlar, bir diğer soru da şu. E, tıp, bilgisayar mühendisliği veya bunun yanına yazılım ve yapay zekayı da ekleyebilirsiniz zaten. Bilgisayar ve türevleri diyeyim ben ona.
Ee, uzay havacılık mühendisliği. Ben buna uçak mühendisliğini de ekleyeceğim doğal olarak. Hangisi? Şimdi üçü de benim kesinlikle tavsiye ettiğim bölümlerden. Üçünün de istihdam imkanları çok iyi ve ekonomik getirileri de çok iyi. Ha, gençler hemen şunu diyecekler. O tıpta altı yıl okuyacağım, hazırlık okursam yedi yıl okuyacağım, sonra bir de üzerine dört yıl civarında uzmanlık, para kazanmaya otuz yaşından sonra, en minimum otuz yaşından sonra uzmanlıktan sonra başlayacağım. O, bunlar uzun iş. Ee, ben direkt bilgisayara gideyim, hemen köşeyi döneyim şeklinde. Evet, bilgisayar mühendisliğinde, yazılım veya yapay zeka mühendisliğinde çok ciddi getiriler var. Ama gerçekten de güncel programlama dillerini çok iyi biliyorsanız, donanımlı iseniz. Orada da yine çok ince püf noktalar var yalnız. Onları da <clears throat> az sonra değineyim. Şimdi ee, bir öğrencimiz tam bu soruya örnek olarak üç yıl önceydi arkadaşlar. Şimdi ee, yorumlarda bir öğrencimiz de şunu yazmış. Muhtemelen tıpta okuyor. Günde bir saat telefona az bakın, dersinize bakın, çok rahat tıp okunur şeklinde. Aslında ben bu görüşe çok da katılmıyorum. O çok çok evet, bu durumda çok zeki öğrenciler var yani. Derse girip çıkıyorlar, bakıyorlar, çocuk dahi var. Evet. Ama genel olarak arkadaşlar tıpçı gibi çalışmak diye bir kavram artık üniversitelerde yerleşti. Tıpçı gibi çalışmak. Ee, o kadar da hani el cebinde rahat rahat okunan bölüm değil. Ama sonuçları itibariyle ha bir de gençler şunu diyecekler, e, değer mi veriliyor sanki? E, o konuda da maalesef ülkemizde sorun var. Yani bir sağlık alan, o hizmeti alan e, kişiler açısından eğer gerçek doktorlarımıza, sağlık çalışanlarımıza değer veriliyor mu? Maalesef Türkiye'de daha bazı şeyler çözülemedi. Sağlıkta şiddettir vesaire, bu tür konular maalesef çözülemedi. Bir nesil geçmesi mi gerekiyor anlamadım gitti bu işi. Neyse. Ekonomik olarak iyileştirmeler yapıldı son birkaç yılda ama yeterli mi? Takdirinize bırakıyorum. Yetip yetmediği de zaten yurt dışına devamlı tıbbiyeli göçü vermemizden de belli. Neyse, konumuza dönecek olursak.
Ee, ben hala tıpı tavsiye ediyorum yalnız. <laughs> Bu kadar olumsuzluğa rağmen. Ee, e, hocam yapay zeka, bilgisayar, e, makinelaşma, robotlaşma, yani sağlıkta da e, doktorların işini elinden alır mı? E, bu sefer başka bir öğrencimize diyordu ki e, yapay zeka da yazılımcıların işini elinden al, alabilir diyordu. Yani ben bu kadar da olduğunu düşünmüyorum da. Evet. E, teknoloji, teknolojik gelişmeler bazı alanlarda, bazı branşlarda ihtiyacı azaltabilir. Ama yapay zekadan en az etkilenecek, istihdam olarak en az etkilenecek mesleklerden bir tanesi yine tıptır arkadaşlar. En az, çünkü diğer mesleklerde neredeyse büyük çoğunluğu baya baya etkileyecek. Çünkü hukuka kadar baya baya etkileyecek yapay zeka. Ama e, en az etkileyeceği ve e, yardımcı olacağı, en çok da yardımcı olacağı <laughs> mesleklerden birisi de tıp. Neyse. Arkadaşlar, hani e, online ameliyat yapılıyor mu artık? Yapılıyor. Fakat diyelim ki başka ülkede bir doktor var. Bu ülkede başka bir doktor, iki bu doktor burada da olacak. Aynı konuda, aynı alanda uzman doktor. E, o cihazı kullanan, online olarak ameliyat yapan kişi de doktor. E, otomatikman yine doktor lazım arkadaşlar. Yani robotlar işte vesaire, yine doktor lazım. Neyse. Ee, öğrenciye dönecek olursak tıp mı, uzay, havacılık mı, bilgisayar mı? Bu konuda bir öğrencim vardı. Tabii ben o öğrenciyi bir önceki yıl, yani on ikiden önceki yıl yazın e, İstanbul'da bir bilgisayar firmasına gönderdim. Dedim ki bir ay bir çalış gel bakalım. Gözlem yap gel. Gözlem yaptı geldi. Hocam bilgisayar bana göre değil dedi. Tamam. Şimdi o gitmiş bir ay firmalara takılmış. Gözlem yapmış gelmiş, bana göre değil demiş, listeden çıkardık. Bilgisayarı çıkardık, düşün bak, benim en çok tavsiye ettiğim mesleklerden bir tanesi listeden çıktı. Öğrencinin tercihi. Ondan da ben karar vermem. Geriye kaldı tıp ve uzay, ODTÜ uzay havacılık yalnız. Yani onu da belirteyim. Sen normal bütün uzay havacılıklardan bahsetmiyorum. ODTÜ uzay havacılık ve tıp arasında kaldık. Şimdi ODTÜ uzay havacılığı da beraber araştırıyoruz. Daha doğrusu ben onu araştırıyorum. E, mezunları dedi hocam dedi yüzde altmışı makine mühendisi olarak çalışıyormuş dedi. O yeterlilikleri var. E, tamam. O da güzel. <laughs> ODTÜ makineden mezun olmak. ODTÜ uzay havacılıktan mezun makine mühendisi olarak çalışmak. O da güzel. Sorun yok yani.
Akademisyenlik yapanlar varmış dedi. E, tamam. Dil var. E, uzay havacılık bölümleri de yeni yeni birçok yerde açılıyor. E, yeni açılan bölümlerde akademisyen ihtiyacı olur zaten. Yoksa öğrenci bulamayan, kapanan bölümlerde akademisyen ihtiyacı olmaz. O da tamam. Sonra Aselsan, Havelsan gibi birçok yerde çalışıyorlar. Evet, doğru. Herkes oralara giremese de evet, çalışma imkanları var. Onun haricinde yurt dışı imkanı var. Hemen ilk akla gelen biliyorsunuz NASA veya e, Tesla gibi şirketler ki buralarda çalışan da yine Türkiye'den mezun olup gidenler var. Evet, doğru. Fakat oralarda hangi konuda çalışıyor? Mesela NASA'da işte taşeron firma üzerinden vesaire o konuları biraz daha derinlemesine inceledik. Neyse. Sonuç olarak öğrenci, ben uzay havacılığı, hatta ileride uzay madenciliği, uzay tıbbı, hani maden mühendisliğiyle uzayın, e, tıpla uzayın birleştirilmesi vesaire, e, uzay havacılık veya e, uçak, uçak bakım, uçak mühendisliği gibi bölümleri de kesinlikle tavsiye ediyorum. Havacılıkla ilgili bölümleri tavsiye ediyorum arkadaşlar. İstihdam olarak veya ücretler olarak çok çok avantajlı bölümler. Neyse, öğrencimiz e, bazı değerlendirmeleri sonucunda uzay havacılıktan da vazgeçti. Geriye tıplar kaldı. Tamam, mesleğimize karar verdik. Tıp, ama hangi tıp? Şimdi bu öğrenciye Marmara İngilizce tıp geliyor. Belli, hani sırasından. Ee, Ankara tıp geliyor. Ege tıp geliyor. Zaten Ege tıp tutuyorsa Marmara ve Ankara tıp zaten tutuyor. Neyse. Bu sefer tıpları incelemeye başladık. Hoca sayılarıdır. Akreditasyona bakmaya gerek yok. Üçünde akreditasyonu var zaten. <laughs> Üçü de iyi üniversiteler çünkü. Neyse. Ee, İngilizce tıp Marmara. Şimdi pandemi dönemi tam online ders yapılacak. üç yıl öncesinden bahsediyorum, düşünün. Şu an bu çocuklar dördüncü sınıfa geçtiler. Hazırlık okuyanlar da üçe geçtiler. Ee, ben orada fikrimi şöyle belirttim. Dedim ki online İngilizce eğitimden çok da hani verim alacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla sonraki altı yıllık İngilizce tıp eğitimi çok da kolay olmayacak. Sen en iyisi ana dilinde eğitimini al. O bir yıllık e, dil hazırlık zamanında mezun olduktan sonra yurt dışında bir yıllık dil kursu olarak tamamlayalım.
Tamam dedi. Öğrenci e, Marmara İngilizce tıpı listeden çıkardık. Ama bu öğrenci İstanbul'da <clears throat> ikamet ediyor olsaydı durum biraz daha değişirdi. Bu öğrenci Denizli'de ikamet ediyor. Şimdi Ankara İzmir arasında kaldık. Ankara'yı da <clears throat> şehir, iklim yönüyle <clears throat> listeden çıkardık. Yoksa <clears throat> Ankara tıp da çok iyi malum. Geldik <clears throat> İzmir'e. Arkadaşlar Ege Tıp isteğe bağlı hazırlık var ama dediğim gibi pandemi online eğitimden dolayı o isteğe bağlı hazırlıktan da geçtik. Vazgeçtik. Ee, Ege Tıp'ta karar verdik. <clears throat> Ege Tıp'a karar verdik. Hoca sayısı maşallahı var. Yeterlilik, memnuniyet, öğrencilerin memnuniyet düzeyi internet sitelerine girip bakarsınız. İlk onda, Türkiye'de ilk onda. Çok çok iyi durumda. Yurt dışı popülerlik desen çok popüler. Kabul gören bir üniversite. Şehir içi ulaşım desek ulaşım kolay. Zaten e, o üniversitede okuyanlar genelde hemen e, Küçük Park vesaire o civarda. Hani üniversitenin çevresinde kalıyorlar. E, metro durumu var filan. E, şehir olarak özellikle Ege bölgesinde öğrencilerin çok çok tuttuğu, çok cazip, sevilen bir şehir. Öğrencimiz arkadaşlar Ege Tıp'a gitti. Şu an çok memnun. Ha ilk iki yıl o dersler, bütün tıplarda bu olur genelde. İlk bir iki yıl arkadaş, hatta üç, üç yıl diyeyim ben hatta size de. İlk iki yıl atlattıysanız üçü de atlatıyorsunuz. O yüzden özellikle ilk iki yıl diyorum. Ee, biraz zor geçiyor. Hani yorumlarda yazan öğrencimizin dediği gibi ee, bir saat telefona az bakın, her gün bir saat fazla çalışın. O bir saat fazla gerçi neye göre bir saat? dört saat artı bir saat mi? beş saat, bir saate artı bir saat mi bilmiyorum tabii. Ayrı bir olay. Neyse. Ee, ilk iki yılı zor geçti biraz. Ama geçti. Üçüncü sınıfta artık <clears throat> biraz daha havaya girdi. Hani uygulama dersleri, hastaneye girip çıkmalar falan. Tamam. Artık iyi ki tıpa gitmişim. İyi ki Ege tıpa gitmişim şeklinde yorum yaptı. İyi. En azından yani ileride bize ya hocam sen böyle yönlendirdin. Aslında <clears throat> biz sadece bilgi veriyoruz. Yani kararı siz yap- veriyorsunuz. Kendinizle ilgili sonuca da siz katlanıyorsunuz. Neyse. Bu öğrencimizden en azından olumsuz bir geri dönüş olmamış oldu. Memnun hayatından, mesleğinden memnun arkadaşlar. Ege Tıp'tan çok çok memnun. Sosyal hayat vesaire zaten memnun. Neyse. Ee, sonuç itibariyle Önümüzdeki yıl dördüncü sınıfa geçti. üç, üç de geçti, atlattı. üçü de atlattı. Arkadaşlar artık uygulamalar başlıyor. Daha da memnuniyet düzeyi yükselecektir diye düşünüyorum. Yani klasik ders dönemini e, atlattıktan sonra gerisi çok daha e, kolay ve memnun oluyor. Öğrenciler için daha güzel geçiyor. Doktor havasına giriyorlar. E, dört beş stajyer doktor, altı intern. Bir de hani asgari ücret de almaya başlayacaklar altıncı sınıfta. O da işin güzel tarafı. Ha, okul bitince de <clears throat> bu sefer T U S, tıpta uzmanlık vesaire kısımları var. Maalesef bazı öğrencilerimizin direkt yurt dışı düşünceleri var. Ben buna saygı duyuyorum arkadaşlar. Yani herkesin kendi takdiri, kendi tercihi. Ona ben bir şey demem. Yani ee, bunun için de hani başta şunu demiştim. Mezun olduktan sonra bir yıl dil, yurt dışında dil kursu demiştim. Bu öğrencilerin büyük çoğunluğu aslında yurt dışı hedefi olanlar okurken o altı yıllık veya son üç yıllık süreçte kurslara gidiyorlar, ders alıyorlar filan. Aslında zeki insanlar sonuçta <laughs> yani e, hallediyorlar. Yurt dışında bir yıl dil kursuna çok ihtiyaç da kalmıyor benim genelde yaptığım gözlemlere göre. Evet arkadaşlar, e, bugünlük de bu kadar. Sorularınıza cevaplar vermeye devam edeceğim. Önümüzdeki e, videoda üniversite mi, şehir mi konusuna da değinmek istiyorum. Çünkü en çok sorular, sorulardan bir tanesi de bu. Hepinize iyi günler diliyorum.